Nereye alıyorsun?
Bayağı var.
Ben şu binayı alacağım, gri burası.
Şu bölüm, şu bölüm, şu.
Yakın inelim.
Aşağıya mı? Tamam. Ben de mavideyim. Tamam, bu kare içinde.
Mete yalnız sana iki kişi geldi.
Göremiyorum abi.
Ananı avradım, pompalı buldum.
Ben de smoke tabancası vurdum.
Ben daha yere inemedim lan. Allah!
Kör etme efektiyle adam vuracağım.
Vallahi sana ateş edecektim ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi de. Bak bak, burada akrep var.
İnemedim de aşağı. O akrebi severiz.
Koş koş oraya koş.
Aferin. Bitir bakayım beni. Teşekkür ederim.
Nerede?
Loot beni lootluyor. Abi silah yok ki. Silah yok yani oyunda.
Yanımda adam var ama.
Geri dönüşe girdiniz değil mi siz? Tamam.
Hı hı.
Ölebilirim.
Beni abi vurdular.
Sessiz.
Hı.
Geri zekalı. Git. Yatmış oraya.
Piç beni de o vurdu ya. Adam geldi. Oğlum ne şanslısın lan.
<laughs> O da beni görmemiş.
Adam görmedi lan.
Sessiz.
Çok uğraştın mı yukarı kaldırmaya?
Evet.
Hı.
Aha.
Hı.
Yok abi, bana bir komp ya da bir alev gizleyici ayarlarsam.
Ayarlarım da bak şurada da adam var. Karşı compound'da.
Nerede? Şurada mı?
120'de. Evet.
Markında mı?
Evet evet.
Tamam. Sayı mı?
Kapatayım mı abi?
Oğlum yani nereden gördün de bir anda geri lak diye vurdun ya.
Bir. Çekiyor mu?
Yok safe'im ben.
Anasını 3000 kilometreden gel. Burada Nimerko naklansın.
<laughs> Hakikaten ha.
Selamünaleyküm. Ne oldu ya kardeş?
Aleykümselam.
<laughs> Bir düşmüşüm, <laughs> kötülenmişsin sen.
He ya kötülendik ya.
<laughs> Kalk bir elini yüzüne bir su çarp, bir kendine gel.
Herifte 20x var herhalde anasını satayım.
O yalnız sana bir şey diyeyim mi? İlk seni vuruyordu da arabada takıldı mermisi.
Kanka anlamadım ki ya.
Adam direkt kafayı dönüp sana baktı. Şeyle M24'te.
Aynen 3'ü alalım.
Drop. Drop. Jet ski var.
Onu öyle.
Çık şu buzdan. Dönmüyor araba.
Nak.
Abi gel gel.
Abi şaka mısın ya? Nak adamı vurdum vuracağım önüm kapandı. Buraya dursan arabayla.
Kapatayım ben onu. Kapatayım, DBS'im var. Bin gidelim gidelim gidelim.
Hadi gidelim buradan ya.
Araba gidiyor kafam.
Adam olabilir, dikkatli olun.
Zeylesene.
Abi selamünaleyküm. Mustafa mı?
Benzinliğe fazla yaklaşmayın, patlıyor onlar.
Araba.
Z. L D.
Benzinlikte vardır Levi.
Meta çıktılar.
Abi bak arkada var ama.
İkisi burada.
Nereden sıktı lan o?
Arkadan geldi. 340.
Kayadan diye herhalde.
Bomba attım.
Mete sana da azıcık vurdum ya, hakkını helal et.
Sen bir kanguru gibi yağ mısın lan?
Yok yok. Bir şey diyeceğim. <laughs> Ağzına ne kodum değil mi?
<laughs>
Jet ski.
Sen niye bunu oynuyorsun?
Abi şeydeydim ya ben. Yok silah. Ondan ötürü. Yani yok bir sabit duruyoruz da vurmasınlar diye.
Olmaz ya. Nerede o? Gördüm.
Kulübe arkası. Ya of düş be lan.
Beril olsaydı var ya delmiştin he.
Aynen öyle.
Burada biri.
Ses geldi. Öldü mü?
Evet.
Tamam tekmiş o zaman.
SLR'ı seviyorum ya. Kan alıyor kan.
Abiler şeylere de bakın da artık. Teleferiklere adamlar paraşütle atlayabilir tepenize.
Aynen.
Alandalar. Alanın tam girişindeler. O kaya değil.
Mete şu aşağıda adam var ya. Şunları vursak ya.
Abi geliyorum sana da alana ne yapacak?
Alan aşağı çekecek ya. Şunları vuracağım ben.
Uy gene alana bura. Tamam içe doğru oynayalım o zaman.
Önümde çocuk.
Gelmek üzereyim. 30 metre. Sesim yok. Safe misin?
Safe'im.
Yakın uzak.
Birazcık uzak. Aşağıdaki kayanın orada. Direkt rezlesene beni.
Öyle yapacağım. Hiç sesim kalmamış benim. Kitim var mı?
Var var.
Arkanızdan dikkat.
Kayanın arkasında tek kişi. Bekle şunu basayım, birlikte oynayalım.
Öndeki kaya değil mi?
Hı hı.
Diğer kaya da geçmiş olabilir.
Oyna oyna. Ölmüş lan.
Yaz.
Dedim mi ben AUK'a şeye geçeceğim ya.
Kaskın var. Kask var mı bunda?
Yok abi.
Mete çok açık oynamaya bekle, alanla oynayalım.
Yok kayadayım ya ben. Sıkıntı yok. Sana
3 kişi kaldı bizim ağacımıza, gel.
O üç kişi o şeydir.
On öyle. Sağdan biri.
diyeyim. Abi biraz yavaş oyna.
Tamam tamam, ben bekliyorum. Kaskım yok ya. Çok kötü dezavantajlı bir pozisyon.
Bir alana versin de.
Geldi biri.
Çekme çekme.
Mete sola bir baksana, temiz gibi.
2'ye 2 kaldık. Aa, ikisi de aşağıda Mete. Mavide mi biri?
Evet evet.
Mete sağlı oyna.
Mete soldan geliyor ses onun ama.
Mete şimdi vuracak hepsini.
Aa, AVM var bunda. Çek çek çek.
Mete gördü seni, dikkat.
Tamam. De X'te mi burada acaba Meri abi?
Ay bak biri solda ağaçta. Biri solda ağaçta. Bak tam
Mark.
Şunlar da mı?
oradaki ağaçta. Gördün. Aldın onu.
Şurada bak biri.
Yatıyor o ağaçta.
Mete ben en soldan oynuyorum.
Ne?
Bir var. Hadi vurursun. Mavide bir var.
Basıyor. Tamam tamam ben iyiyim abi.
Maviye oyna.
Nako.
Tamam.
Nerede?
İşaret at da diğerine.
Mavi nak. Mavi nak benim önüm var.
Geldi.
Senin önün nerede? Gördüm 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 Mete. Koşuyorum. Geri çık Mete, geri çık. Geliyorum sana.
Mete o kör oldu herhalde.
Mete geliyorum. Rahat oyna.
Aynen abim de. O ne?
Kendini mi kaldırmış?
Kaldırması varmış diğerinin. Ha.
Aa!
Alırız ya, hallederiz onu da.
Bayağı sana bakıyor. Nimerko.
Helal.
Helal. Eline sağlık abicim.
Çekirgeyi salıverdim.
Verdim çekirge.
Çekirgeyi salıverdim.
Weekend'i sevmiyorsunuz değil mi? Ama Weekend'i de
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen aşağıdan videoyu beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The revolution will be live.